Çocuk ne içiyordu gördünüz mü?
Oha, ünlü oldum lan.
Ben de. <laughs> Daha yakın zamanda. Nasıl hissettiriyor?
Şaka mı?
Nasıl ünlü oldum?
Ya bir şey diyeceğim. Bir yere atma bunu lütfen.
Ha. Ne? Yok atmayacağım.
Bir yere atma.
Ben atmayacağım.
Atacaksın bu arada, biliyorum.
Hayır hayır, ben atmayacağım. Ben öyle bir insan değilim.
Ya üf, gidecek şimdi, rezil ol.
Hayır hayır. Ben de rezil oldum. Bayağı bir kişi gördü. Ben de rezil oldum.
Abi sen niye rezil oldun? Ne?
Reddedildim ya. Reddedildim.
Reddedildin.
Evet.
Kanka neyse ya, yeter.
Geçer mi?
Yeter yeter.
Geçmiyor ya.
Aman zaten sürekli TikTok'ta sizi görüyoruz. Yeter, kusacağım be. TikTok'umun keşfeti sizle.
Çok çok mu çirkinim?
Yok be, çirkin değilsin.
Teşekkür ederim.
Çirkin olsaydın söylerdim.
Söyler miydin? Teşekkür ederim. Ben de söylerdim.
Ama kız güzel bayağı. Ben kızı beğeniyorum. Anla yani, bayağı güzel kız.
Aha. Yani evet.
Sen Discord yayınında mısın?
Yo hayır.
<laughs> Doğruyu söylesene.
Yo Discord yayındayım gerçekten.
Öyle kafan esti bir şey mi yapayım? Omegle'ye gireyim mi dedim.
Ben şey aslında burada seni ben burada bilmiyorum, komiksin.
Sen niye gülüyorsun? Ben mi?
Aha.
Öyleyim, tamam.
Sen niye gülüyorsun peki?
<laughs> Sen gülüyorsun diye gülüyorum.
Bir şey diyeceğim ya. Sen de bana kanka dedin ya.
Ben demedim kanka.
1,5 dakika önce dedin.
Ya demedim.
Sen bana 1,5 dakika önce falan kanka dedin. Şu an 2 dakika falan oldu.
Olabilir.
Sayı olabilir. Kaderim bu değil mi? Neden her zaman bu olmak zorunda?
Sen iyi prim kastın. Sus artık.
Ya ben prim falan değil mi?
Kötü çocuğa geri dön. Kötü çocuğa geri dön artık, bu şeyleri kimse yemiyor.
Prim kasmanın da kötü çocuk olduğumu nereden biliyorsun normalde? Çok mu belli ediyorum?
Ay ben seni tanımıyorum da. Ya ne bileyim, öyle bir vibe aldım.
Ha, beni tanıyan herkes... Aha. Yo ben kötü bir çocuk değilim. Ben çok kötü bir çocuğum.
Tüh, ben kötü çocukları çekiyorum biraz.
Ya ben zaten çok kötü bir çocuğum.
Bir dakika. Bir şey diyeyim, sen bana nasıl denk geldin ya?
Ben seni arıyordum ki.
Ne?
Ben zaten seni arıyordum.
Ya
Evet. Sen bana nasıl denk geldin ya?
sen çok alışmışsın böyle şeyler demeye var ya.
Neler demeye?
Böyle iltifat etmeye. Ama iltifatlara bayılırım. Ben Anna gibi değilim. Yani şey yapmam. <laughs> Vales. Artık Vales'in deme artık <laughs> falan olmam yani. Ay sen çok dondun.
Nasıl dondum? İnternetimde sıkıntım var.
Böyle karıncalandı ama şu an iyiyim.
İnternetim kötü olmuştur belki.
Olabilir. E ne yapıyorsun?
Seni görünce internetim bile kaldıramadı, ondandır belki.
Olabilir. Beni de Twitch yayıncısı yapıyor muyuz?
Olur.
Tamam.
Şey, ver Twitch ismini.
Yok ki. Hesabım bile yok. <laughs> Seni izlemiyorum bile.
Instagram'ın vardır ama.
Ne?
Beni kimse izlemiyor zaten. Şey, Twitch'in yoktur da Instagram'ın vardır herhalde.
Yok be. Instagram'ım var. Twitter'ım mı yok?
Yok, Instagram. Twitch'in yoktur.
Ha Twitch, tamam. Twitter anladım. E takip edersin artık beni.
Zaten diyorum.
Uf. Aynen.
Yazarsın.
Neyse veriyorum ben. Adımı da öğrenmiş oldum.
Bu mu? Öğrendim. Hızlı davrandım.
Evet.
Ben
Senin gerçek adın ne bu arada?
Veysel, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam.
Sonra geleceğim.
Nasıl bulacaksın beni?
Ben bulurum. Burada zaten seni arıyordum.
Ben kapatacağım şimdi ama. Ben kapatacağım.
Ben de kapatacağım.
Şimdi seni gördüm, direkt başkalarıyla konuşmama ihtiyacım yok.
Tamam, görüşürüz. Ben de çıkacağım ya. İşim vardı birazcık. Ders çalışacağım.
Ha, ders çalışacağım.
Evet.
Niye ders çalışıyorsun?
Okula gidiyorum.
Ha, üniversitede miydin sen?
Lisedeyim de çalışıyorum işte. Sınava hazırlanıyorum.
Of, gerçekten güzel taşak geçtin. Hadi git.
Hayır ya, geçmedim. Ama ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Çok memnun oldum.
Görüşürüz. Ekle beni. Ben de.
Bay bay. Dur, Instasından gözükmesin. Arkadaşlar, Eklemeyeceğim tabii ki de. Hayır, tabii ki de eklemeyeceğim arkadaşlar. Yayın diye şey yaptım. Ya kıza falan bir şey demeyin ya, normal normal şey yapan bir insan da. Kimseye bir şey demeyin. <laughs> Ya yavşama sanatı falan da uygulamadım ya. Siz eğlenin diye iki tane şey yaptım. İki küçük sözcük söyledim. Hiçbir şey yapmadım. Size mi vereyim? Öyle olmaz öyle. İnsanları rahatsız etmeyin arkadaşlar. Hayır hayır, hiçbir şey uygulamadım. Hiçbir şey yapmadım. Çok şaka. Bana niye böyle diyorsunuz ki saç düzelt abi? Tam tam doğru dediniz. Sen de gelecek. Hayır hayır, hiçbir şey yapmadım. Normal sohbet ettim bir insanla sadece. Lan zaten yayındayım. 5000 kişinin önündeyim. Niye değişik bir hareket yapayım, değil mi? Normal şey. Bad boy. Evet, kötü bir çocuğa benzediğimi söyledi ki ben zaten çok kötü bir çocuğum. Şaka yaptım, ben kötü bir çocuk değilim. İstesem de kötü bir çocuk olamıyorum zaten. Hiçbir zaman olmuyor. Ben hep kötü biri olmak istedim ama olamıyorum. Neyse, Omegle devam mı? Yerini başkası doldurmaya çalışıyorum. Yalan söyle. Tamam, devam.